Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin. Benden sorsanız ben de iyiyim elhamdülillah. Arkadaşlar, bugün şu güzelliklerle videomu başladım. Bunlar katmerli begonya, katmerli begonya. Şöyle arkadaşlar, bundan da almak isteyen varsa 150 TL'den bunlar fiyatları. Arkadaşlar, elimde şu anda şu sarmaşıklardan getirdim. Şöyle Rapunzel gibi, şunu bakar mısınız? Uzun uzun sarkıyor ve dalları da bol dal. 1, 2, 3, bazılarında 3, bazılarında 4 dallı arkadaşlar. Şöyle bu da öyle. Şunun uzunluğuna bakar mısınız? Çok uzun bir şey var. Duvara da şöyle şey edebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, çok güzel desenli şöyle sarmaşık türümüz. Şöyle parlıyor arkadaşlar. Şöyle içindeki renk çok güzel, şöyle parlıyor. Çok güzel arkadaşlar. Bu sarmaşık 130 TL'den arkadaşlar. Şöyle bol dallı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada menekşelerim var. Menekşelerim bakın bu renkten var ve bu renkten var. Bunlar 70 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada duvar çiçeğim var. 150 TL. Böyle bakın, bayağı saksı dolu. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. 150 TL. Burada Mustafa Parlak var. Monstera var. Delikli deva tabanı. Bu da 120 TL. Şurada bir tane var yine. Şöyle arkadaşlar. Bunlar 120 TL'den. Arkadaşlar, burada da böyle bir sarmaşığım var. İki dallı 100 TL. Dalına göre değişiyor fiyatı arkadaşlar. Şöyle bu Rus çiçeğim var. Rus çiçeği. Bu da bol dallı. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şununla 7. Şuna bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? Açtıktan sonra da ne kadar güzel oluyor. Şöyle. Burada tomurcuk olanı ve burada açmış hali. Şuna bakar mısınız? Muhteşem. Allah çok güzel şeyler yaratmış bizim için. Bakın ne kadar da güzeller.
Öyle arkadaşlar. Bu Rus çiçeği 130 TL. Bol dallı. Burada da sarmaşığım var. Şöyle kaldırayım. Şöyle birbirine şey olmuş. Şurada bir 4 dal, buradakisiyle 5 dal gibi arkadaşlar sarmaşık. 120 TL bu. 2 dallılar 100 TL, bol dallılar 120 TL arkadaşlar. Bu sarmaşıklar. Burada Rus çiçeğim var. Uç dallı arkadaşlar. Şöyle. Bakın. 80 TL bu. 80 TL. Bir tane böyle aglenomam var. Bu 200 TL arkadaşlar. Aglenomalar bitti. Öyle arkadaşlar. Sonra şurada hoya çiçeği var. Göstereyim şöyle hoya çiçeği kalpli. İsteyen arkadaşlar oldu, getirdim. İsteyen olursa getiririm. 50 TL bu arkadaşlar. Şöyle yine yeni bir şey getirmedim arkadaşlar. Sadece bir arkadaşımız için çiçekler seçtik. Sera gezisi yaptık ve istediklerini getirdim alıp. Onun için başka bir tür getiremedim. Şimdi ayıran arkadaşların çiçeklerini göstereyim. Gülnur Hanım'ın çiçekleri, bu duvar çiçeği. Bunları getirebildim. Arkadaşlar söylemişti. İşte bundan arkadaşlar buradan her zaman söylüyorum, yapraklarında bir şey varsa, şey olsa. Bu duvar çiçeklerini bakın, yeni çıkaran yaprakları harika, şöyle güzel durumda. Ama bazı şöyle alttaki yapraklarda şöyle bir kurumalar var. Hepsinde var. Bazı en güzelini en iyisini al diyorsunuz da en güzeli en iyisi olursa ben de isterim size almayı. Ama böyle olduklarını da söylüyorum ki bilin diye. Kendisi 250 TL'lik ürün bu dediler. Sadece böyle olduğu için böyle 150 TL'ye uygun yapıldı dediler. Kendisi çok pahalı tür gerçekten. Şöyle arkadaşlar. Şöyle iki tane hoyası var. Monstrası var. Gülnur Hanım'ın. Şöyle göstereyim. Gülnur Hanım iyi günlerde, mutlu günlerde çiçeklerinizi büyütmeyi nasip etsin Allah'ım. Buradan size sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Şöyle öyle geçeyim. Burada şimdi buradakileri de önce göstereyim. Burada Sibel Hanım'ın çiçekleri, burada Birsen Hanım'ın çiçekleri ve burada bir arkadaşımız isim vermemi istemiyor. O arkadaşımızın çiçeği. Sibel Hanım, Birsen Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hepinize. Şurada da Sidika Hanım bir melek kanadı ayırttı. Yine tekrar çiçekler gelirse almak istediklerini ekliyorlar arkadaşlar. Burada da Melek Hanım'ın çiçekleri elden alacak. Sarmaşı, şöyle difenbahiyası, öyle burada Gülseren Hanım'ın çiçekleri, şöyle aglenoması ve burada marantası. Öyle arkadaşlar. Şurada da bir sarmaşık var arkadaşlar. Şöyle halinde böyle. Bazen böyle kesilince şuralarından da şöyle çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu 50 TL arkadaşlar. Almak isteyen varsa bunu da söyleyeyim. Burada aşk merdiveni var arkadaşlar. Bunu da indirimli satacağım. 50 TL bu da. Öyle arkadaşlar. Burada şöyle sarmaşığım, kendime ayırdım bunu arkadaşlar. Öyle. Benim evi bu aglenomalar sevdi, iyi oluyorlar. Çok mutlu oluyorum. Şu marantanı da çok sevdim. Bazı türler benim evde olmuyor. Şurada bakın yeni dal çık geldi. Göstermiştim şöyle. Hem yaprakları da gayet iyi. Bunu çok sevdim bu marantayı. Şu da öyle arkadaşlar. Hem çoğaltması da çok kolaymış. Suya koyunca kökleniyor. Hemen ekebilirsiniz öyle. Çok sevdim bu türü. Zaten hepsini seviyoruz. Hepsini de elde etmek istiyoruz. Ama bazı şartlara göre evimize olmuyorlar arkadaşlar. Bazen benim ev mesela güneş kışın değmediği için bazı çiçekler olmuyor. Öyle diyeyim. Şu aglenomalarda çok sevmiştim. İnşallah olur demiştim. Yok, çok güzel oluyorlar. Hem de bakın bu yoktu. Yeniden geldi bakın. Yeni bir bebek geliyor. Öyle arkadaşlar. Bazen çiçeklerimizi öyle bizi sevindirince o kadar mutlu oluyoruz ki hepimizi de çiçeklerimiz öyle mutlu etsin hepimizi.
Şöyle arkadaşlar, mesela şu çok güzel oluyor. Bu benim evde sevdi. Mesela melek kanadı ne kadar kestim, ne kadar arkadaşlara verdim. Öylesine yine de coşuyor. Şu da bir toparlansa bu da coşacak. Yeni ekildiği için arkadaşlar ister istemez öyle toparlandığı kadar öyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da bir güzelim coşup coşup açıyor çiçeklerini. Menekşeleri de yeniden yeniden almaya başladım arkadaşlar. Hep böyle yapraklar eriyordu gidiyordu. Şu anda bir şeysi yok. İnşallah böyle hep arkadaşlarımız aydınlığa koymamı, şey etmemi söylediler. Şurada bakın yine bir tomurcuk geliyor. Şöyle arkadaşlar, bazen bilgiler veriyorsunuz. Çok çok teşekkürlerimi söylüyorum buradan. Söyleyeyim de hepinize. Çok seviniyorum. Hem bilgiler veriyorsunuz, hem herkes kohlerimi köklendirip köklendirmediğimi söylediğimde herkes kohleresinden dal göndermesini söyledi. O kadar mutlu oldum ki, o kadar sevindim ki. Çok sağ olun hepiniz. Böyle demeleriniz bana göndermiş gibi oluyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Burada Mübarek Hanım'ın çiçekleri arkadaşlar. Kendisiyle tanıştık. Çok sevimli bir kadın. Çok sevdim, memnun oldum tanıştığımdan. Konuşa konuşa insan doymuyor. Öyle diyeyim. Şöyle arkadaşlar, bir sarmaşığı var. Burada Rus çiçeği var. Aglenoması var. Burada duvar çiçeği var. Burada da silver aglenoması var. Şurada melek kanadı. Ve burada bir pembe aglenoması var. Bu yeşil aglenoması var. Ve bu beyaz yeşil aglenoması da var. Ve burada sarmaşığı var. İki dal böyle bakın, birisi yemyeşil öyle çıkmış bir daldan. Birisi beyaz yeşil çıkmış. Çok harika duruyor arkadaşlar. Arkadaşımız bazı türleri aynı türlerden ama çeşitli çeşitli türleri bir saksıya ekmiş. O kadar güzel olmuşlar ki gerçekten bayıldım. Çiçeklerini gösterdi. Çok güzel olmuş çiçekleri de.
Çiçeklerin konumları da çok harika bir yermiş. Gerçekten çok konum önemli arkadaşlar. Şöyle Medine çiçeğinden aldı arkadaşımız. Seraya gezdirdim. Kendisi seçti, kendisi aldı arkadaşlar. Şöyle yaprağı biraz şuraları öyle olduğu için fiyatını biraz uygun aldık. Yoksa çok pahalı bir tür arkadaşlar. Şöyle çiçeği yok üzerinde ama şöyle bakın her bir kendisi uç dal. Uç daldan da iki iki buradan dal geliyor. Yaprakları yeni veriyor. Yeni yapraklarını veriyor. Şuna bakın. Çok harika. Şöyle arkadaşlar. Böyle 300 TL'ye aldık bunu. Şöyle Yasemin kokulu. Bunu da üzerinde çiçeği olmadığı için 180 TL arkadaşlar. Üzerinde çiçeği olanlar 288 TL idi. Serada. Hatta arkadaşa gösterdim. Öyle arkadaşlar, almak isteyenler yazabilir. Öyle siparişe göre getirebilirim. Şu dua çiçeğinden arkadaşlar. Bu dua çiçeği de önceleri getirip satmıştım. Bu şimdi 150 TL'den satmıştım. Şu anda 250 TL olmuş arkadaşlar. Şöyle saksı dolu. Şöyle 250 TL bu. Burada katmerli begonyalar 150 TL'den bu iki tanesinden aldı. Ve bir tane kalp hoyası da vardı. Şu aralarda kalp hoyası da var. Evet. Şöyle Mübarek Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde çiçeklerinizi büyütmeyi nasip etsin Allah'ım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ve Mübarek Hanım çok zaman annesine alıp gönderiyormuş. Anneleri mutlu etmek ne güzel bir şey. Annesi de bizim gibi çiçek sevenlerden. Mübarek Hanım'a da annesinden geçmiş bu çiçek sevmesi. Biz serayı gezerken öyle büyük büyük çiçekleri görünce ikimiz de bayıldık ama fiyatları da bayılacak durumdaydı. 2500 TL, 3000 TL öyle ama çok harika bir türlerdi arkadaşlar. Öyle. Burada da çiçek ayıran arkadaşlarımızın çiçekleri var. Bu Kardelen Hanım'ın çiçekleri. Kardelen Hanım da dua çiçeğinden istemişti. Eve gelince hatırladım. Kusuruma bakmayın Kardelen Hanım. Size de getireceğim inşallah. O dua çiçeğinden istemiştiniz.
Şöyle inşallah gittiğimde getireceğim. Ay, şarjım da azaldı, bitiyor hemen hemen. Kardelen Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde çiçeklerinizi nasip etsin. Büyütmeyi, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Nurdagül Hanım'ın çiçekleri, arkadaşım Nurdagül'cüğüm. Sizin çiçekleriniz burası. Dua çiçeği, şu pembe dua çiçeği, şu yeşil yaprakları iri iri dua çiçeği. İyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin Nurdagül Hanım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşların çiçekleri var. Burada Nuran Hanım'ın çiçekleri, Zahide Hanım'ın aglenomaları, burada Fatma Hanım'ın çiçekleri, şöyle sarmaşıkları, şu mini melek kanadı çok harika, mini, çok iki adet de sadece, çok isteyenler var. Gelirse inşallah sizin de olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşların ayırdıkları var. Gülay Hanım'ın, orada Ayşe Hanım'ın, Emine Hanım'ın, şöyle Nihal Hanım'ın, Hulya Hanım'ın aglenoması, Fatma Hanım'ın aglenoması. Bazı arkadaşlar yine beklediği çiçekleri var. Onlar gelince ekleme yaparız. Arkadaşlar hepiniz iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Merve Hanım'ın çiçekleri. Merve Hanım da iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Gül Kadın arkadaşımızın, çiçek seven arkadaşımızın aglenoması ve başka türler gelince eklemesini istiyor. Böyle ayırdım. Gül Kadın Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, beni destekleyen arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çok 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 teşekkür ederim hepinize. Yorum yazan ellerinize sağlık. Bir kalpler bırakıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İzleyip de abone olmayanlar abone olup destekleseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni gelenler de yorumlara bir emoji atıp bir çiçek atıp olsa da mutlu etseniz sevinirim hepinizde. Arkadaşlar, Videom bu kadar olsun. Şarjım bitmek üzere. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şu güzelliklerle kalın ve sevgiyle kalın arkadaşlar.